Arkadaşlar selam, hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar sizleri görmek çok güzel burada. Hmm, şimdi size çok güzel bir dipnot bilgi geçeceğim. Burada birkaç dakikalık video olacak. Burada güzel bir bilgilendirme yapacağım. Daha doğrusu hayati önem taşıyan bir bilgilendirme yapacağım. Çünkü birçok arkadaşım Florida'ya gelmek istiyor. Birçok yorum geliyor, böyle internette görüyorum. Maalesef Florida'ya gelmek isteyenler için bir sıkıntı, sorundan bahsedeceğim. Bu yaklaşık birkaç, birkaç haftadır bu piyasaya çıktı. Bu sorun yeni bir kanun geldi. Kanun teklifi sonradan kanun oldu. Florida'da artık, Florida eyaletinde artık kaçak olarak gelmek isteyenlere, kaçak olarak yaşamak isteyenlere sıkıntılar çıkıyor. Nasıl oluyor ki bu? Daha önceden birçoğunuzun üzere, birçoğunuzun bildiği üzere aslında Florida'da S S N üzerinden çalışma sorgulamaları, işte e, yaşama, oturma vesaire ıvır zıvır sorgulamalarının birçoğu göçmenlik ofisleri tarafından yapılıyordu. Artık bu göçmenlik ofisleri tarafından yapılmayamak, yapılmayacak, sadece bununla kalmayacak. Artık bunu polisler de yapabilecek. Ne demek yani? Çok doğru duydunuz. Sokakta gezen polis, arabasında oturan polis, bilgisayarı üstünden artık senin çalışma izninin olup olmadığını sorgulayabilecek. Bu ne demek oluyor? Şimdi sen bir yerde çalışıyorsun, çalışma iznin yok. Burada yasalsın ama çalışma iznin yok, öyle düşün. E, statü değişikliğiyle burada kalıyorsun. Öğrenci olabilirsin, turist olabilirsin, başka bir şeyle olabilirsin. Her ne şekilde önemi olma, önemi yok. Burada bir yerde çalıştın, yakalandın. Polis seni direkt şey üstünden sorguluyor. Yakalanmadın. İşte yakalanma süreci polis senin S S N'ini sorguladıktan sonra oluyor veya S S N olmadığında oluyor. Çünkü şimdi bir yerde çalışırken polis, yani baskınlar falan olduğunu duyuyorduk yani, hani böyle mekan baskınları falan biraz şehir masalları gibi olsa da e, oluyordu ister istemez ama şu anda ihtimaller olabilir, ihtimaller dahilinde olabilir. Çünkü Florida Başkanı'nın bu konu hakkında e, ciddi ciddi yani Florida'yı kaçaklardan, göçmenlerden, yasal olmayan çalışanlardan temizleme gibi bir isteği var. Öyle yani tertemiz bir Florida gibi bir şey var, hayali var. Artık bu ne kadar doğru olur? Amerika işte kendi Florida vatandaşları e, nasıl desem rezidentleri üstünden, yani Florida'da yaşayan, legal yaşayan, yaşamayan artık kim olursa olsun herkesten tepki alan bir durumdur bu. Ee, yani bununla ilgili yorum yapması çok bana kalmaz. Bana da dokunan bir şey değil ama buraya gelmek isteyen arkadaşlarıma özellikle söylüyorum. Buraya gelirken bir kere daha düşünün. Buraya gelmek isterken bir kere daha düşünün. Şehir değiştirirken bir kere daha düşünün. Mesela şöyle olmuş olabilirsiniz. Öğrenci vizesine geçmişsinizdir. S S N'iniz vardır. Bir şekilde almışsınızdır. Çalışıyorsunuzdur. Yolda yaptığınız kazayla bile emin olun sorgularlar yani. Direkt hiç umurunda olmaz çünkü çok ciddi ciddi çok sağlam şeyler geliyor.
Arkada tekne bizim konuşmamızın içinde de kulaklık var ama inşallah e, şey yapmaz. E, çok fazla sesi almaz diyorum. Biraz bir tık da rüzgarlı. E, yani fazla fazla koz veriliyor aslında polislerin eline. Polislerin sorumluluğu artıyor. Burada aslında herkesin sorumluluğu artıyor. Sen de çıkarken, dışarıda gezerken dikkat etmek zorundasın. Çünkü bu bir tık şey bir durum. Hassas bir durum haline geliyor. Burada çalışma izni olmadan yakalanman veya oturma izni yoktur. Kaçaksın burada. Bu şekilde yakalandıktan sonra deport yemen içler acısı. Yani hiç istemediğimiz şeyler ama başınıza gelebilir. Buna dikkat edin. Ee, bu güncellemeyi, bilgilendirmeyi sizlerle paylaştım. Uzun zamandır yoktum. Kaç sebeplerden dolayı. Sebepler de aslında şu tembellikten dolayı aslında. Bir öz eleştiri getireyim kendime. Hiç tembel bir insan değilim ama ciddi anlamda biraz psikolojik baskılar, tembellikler, kendi kendime yaptığım şeylerden dolayı ne video çekiyorum. Çektiğim bir sürü video var, emin olun. Hiçbirini atmıyorum bile. Sıkılıyorum atmak ise. Elim gitmiyor böyle. Ama artık bunu atayım dedim çünkü bu, bu benim şahsi bir şeyim değil, durumum değil. Bu burada bu herkesi ilgilendiren bir şey ve birçok kişinin haberi yok bundan. Herkesin haberdar olmasını isterim. Ee, şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Birkaç dakikalık bir video olacak zaten demiştim. Birkaç dakikalık da bir video oldu. Miami'den şu anda Miami Brickell Keys'deyiz. Hatta Mandarin Otel'in e, altında çekiyorum bu videoyu. Telefonda dayadım oraya. Öyle içimden geldi dedim bir anlatayım. Ee, derdi olanlar vardır, sıkılanlar vardır, bu konuyu bilmeyenler vardır. Artık biliyorsunuz. Daha detaylı araştırma yapın lütfen. Sadece benim söylediklerimle kalmayın. Benim yanlışım olabilir. E, sürçülisan ettiysem affola, kusuruma bakmayın. Yanlış bildiğim yerler varsa görmezden gelin. Siz daha iyisini araştır, e, siz daha iyisini araştırıp bana aktarırsanız, yorumlarda da yazarsanız, sosyal medyada her yerden yazabilirsiniz. E, ben de daha güzel bir şekilde düzeltirim. Şimdiden hepinize hayırlı güzel günler diliyorum. Mutlu, sağlıklı ve sevgi dolu günler diliyorum. <laughs> Sevgi dolu günlerde kalın istiyorum. Hepinize iyi günler. Bye. <laughs>